Herhangi bir batıl süreç, yanlış süreçte kalbin bir itirazı söz konusudur. Yani yanlış yapıyorsun, böyle olmaz. Senin de araştırman lazım, senin de bunu öğrenmen lazım. Böyle birinin ardına düştün diye hiç Kur'an'ı okumadan, hiç peygamberi tanımadan, 3-5 tekerlemeyle, 3-5 işte aidiyetle, bak başka dinler de var, onlar mı hak, bu mu hak? Nitekim böyle bir bakıyorsun seyahat ediyor, geliyor, kafasında dünya sorular. Ben diyor düşüncemi değiştirdim hocam, nedir? Bütün bu inançların hepsini masum görüyorum diyor. Yani çünkü bunu nasıl düşündüğünü anlayabiliyorsunuz biraz konuşunca. Diyor ki orada da olsaydım ben de onlardan biri olacaktım. Ben kötü biri miyim? Değilim. O zaman onlar da kötü biri değil. Çünkü kendisi dinini, inancını vesaire sorgulamadan kabullenen bir zavallı konumunda. Benzer zavallılarla diğer toplumlarda karşılaştığı zaman kendisini masum saydığı için doğrudan onlara da aynı masumiyet hakkını tanımak durumunda kalıyor. Ama kendisi dinini incelemiş, gerekirse inkar ederim, reddederim kıvamında sorgulayıcı ve onun hak olduğu gerçeği karşısında yenilmiş, yani onunla yenişememiş, evet bu hak inkar edilemez noktasına gelip tahkike kavuşmuş olsaydı, o zaman benzer şekilde aynı seyahati yaptığı zaman diğer coğrafyalarda onlara ya bunun içerisinde doğdunuz diye bunu öylece hak bellemeyin. Biz hakkın içinde doğduğumuz halde sorgulayıp bir sürü uğraştık. Hakkı ortadan kaldıramadığımız, yani sarsamadığımız için o gerçeğe boyun eğdik. Siz şu batılın içerisinde nasıl yaşıyorsunuz diye bu kez onları levmederdi. Ama böyle bir kendi inancında, kendi dairesinde, kendi hayatında, kendi yaşamında böyle bir tecrübesi olmadığı, ortamın rengine boyanarak sadece yaşadığı için benzer şey yapmış diğer insanları gördüğü zaman da onları da masum belliyor. Çünkü kendisi masum ya, halbuki dönüp benim yaptığım da yanlıştı, benim önüme konulanı atalarım koydu diye, babalarım koydu diye benim tekrardan araştırıp onun gerçek hakikatine benim de ermek sorumluluğum değil midir? Bu yaklaşıma dönse o zaman diğerlerini de, diğer insanları da, nitekim Allah Azze ve Celle hepimizi akleden varlıklar olarak hayata getiriyor ve bizi babalarımızın ardına körü körüne düşmekten men ediyor. اَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا. Babalar akletmiyorduysa ne olacak? O zaman babalarımız aklediyor muymuş, etmiyor muymuş? Bunu nasıl görebileceğiz? Eğer Tekrar gözden geçirip tekrar ele almazsak, akletmiyorlardıysa Ebu Cehil durumuna düşeriz, değil mi? Aklediyordularsa biz de bir kez daha ele alıp gözden geçirmekle durumu tasdik etmiş oluruz, biz de şahit olmuş oluruz. Ama birileri bunu bir sorumluluk olarak bireylere, fertlere, toplum kesimlerine hatırlatmaya şiddetle karşı çıkıyor. Onlar avam havas ayrımında daha nitelikli bir topluluk olarak işte alimler kesimi veya ne bileyim ve böylece bir sınıfsal ayrımı tıpkı batıl veya batıllaşmış dinlerdeki gibi zorunlu görüyorlar. Olmazsa olmaz, herkesin öğrenmesi mümkün değil yaklaşımından birileri illaki tebaa olacak, raiye olacak. Onlar çok da anlamadıkları halde iman edecekleri maalesef kabullenmiş durumdalar. Hiç makul olmayan bu hususu nice böyle yani sözüm ona ilim sahibi insanların savunabildiklerine tanık oldum. Bu